Hmm, çok güzel ekmek ya.
Öğretmenim e, mantarı ısıtayım mı?
Hmm. Yok, gerek yok. Çok güzel. Yani gayet güzel, ben beğendim.
Yoğurt da getirir mi size?
Hmm. Neyi?
Yoğurt.
Yoğurt mu? Nerede getireceksin yoğurdu? Hani? Hani?
Yoğurt.
Aa, yoğurt. Hemen alabilir miyim o yoğurttan? Az önce bu içecek değil miydi?
Hayır, o farklı.
O farklı mıydı? Tamam.
Öğretmenin ağzına gidiyor. <laughs> Öğretmenim size.
Evet, öğretmenin ağzına girdi. Ben gerçekten yiyorum yani, fark ettin mi? Evet.
Öğretmenim size bir hediyemiz var.
Bir hediyeniz mi var? Evet. Hadi bakalım. Şimdi evinizi çok beğendim. Yemeğinizi de yedim. Hediye olarak ne veriyorsunuz?
Bu sizin için papatya.
Oho! Çok teşekkür.
Bu bizim meşhur e, şeyimiz, domate, domatesimiz. Bu ne kalp.
Bu da kalp. Bakayım. Oho! Çok teşekkür ederim. Siz var ya harikasınız. Beni çok güzel ağırladınız. Size